Rumeli sadece bir coğrafya değil, sayısız yaşanmışlıkların ezgisi, alın teriyle kurulan sofraların bereketi, bazen tebessüm, bazen de gözyaşıyla harmanlanmış uzun yolculukların eşsiz hikayesidir. Balkanların dillere destan geçmişinden günümüze uzanan o sihirli köprü, yıllardır köklü derneklerimiz ve kurumlarımız sayesinde dimdik ayakta duruyor. Hazırsanız her bölümde bu mirasın bir parçasını keşfetmek, paylaştıkça daha da büyüyen bu sevdaya sizi de ortak etmek için Rumeli Saati başlıyor. T R T Türk'ten herkese merhabalar. Değerli izleyenler, Rumeli Saati'ndeyiz ve Rumeli'nin güzelliklerini sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Neredeyiz peki? Arnavutluk'tayız ve Arnavutluğun başkenti Tiran'dan sizleri selamlıyoruz. Tiran, değerli izleyenler, Arnavutluğun başkenti ve yüzyıllarca aynı kaderi paylaştığımız eşsiz şehirlerden biri. Şu an böyle arkamızda bir limon ağacı gördük bir evin bahçesinde ve hakikaten buraların ne kadar bereketli, ne kadar münbit bir coğrafya olduğuna da tekrar tekrar şahitlik ettik. Zaten sadece yerüstü zenginlikleriyle değil, aynı zamanda insan zenginliğiyle de meşhur bir bölge burası. Balkanlar deyince tabii ki zenginlikten bahsetmemek olmaz. Buralar çok güzel insanlar yetiştirmiş, çok kıymetli faaliyetlerin, çalışmaların var olduğu bölgelerden biri olmuş. Ve bizler de Rumeli'de, Rumeli Saati'nde böyle hafif bir yağmur altında şu an sizleri selamlarken şimdi Alsar Vakfı'na gideceğiz. Orada bizleri Mehdi Gurra bekliyor. Kendileri çok kıymetli, değerli çalışmalar yapıyorlar. Hep birlikte oraya doğru gidiyoruz ve sizleri de bu heyecanı tanıklık etmeye ekranlara davet ediyoruz.
Evet değerli izleyenler, Alsar Vakfı'ndayız ve yanımızda vakıf başkanımız Mehdi Gurra var. Ben kendisine Mehdi abi olarak hitap edeceğim. Çünkü tanışıklığımız da evveliyata dayanıyor Mehdi abi. Görüşmeyeli nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyiyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Tabii sizleri görmek ayrı bir güzellik. Buradaki güzel çalışmaları, e, farkında çalışmaları bizler de izliyoruz. Türkiye Arnavutluk ilişkileri bir taraftan, Balkanlardaki diğer faaliyetler bir taraftan hakikaten çok yoğun bir çalışma faaliyeti içerisindesiniz. Burada şahidiz. Ama tekrar sizden bir dinleyelim abi. Neler yapıyoruz, nasıl gidiyor?
Efendim, Alsar Vakfı iki bin altı yılında kurulmuş olmakla beraber Arnavutluk'ta o gün bugün yirmi senedir çalışmalarını sürdürmekte. Alsar Vakfı eğitim, kültür yardımlaşma hususlarda çalışıyor. Tabii ana hedefimiz Arnavutluk Türkiye'yi yakınlaştırmak. Ben bir Türkiye mezunu olarak aynı zamanda bunu hedef olarak koymuşum ve tüm ekiple beraber bu yönde çalışmalarımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Şu anda üç bin beş yüz yetime hizmet vermeye çalışıyoruz. Bir kız yurdumuz var. Arnavut Üniversitelerinde okuyan yüz elli öğrenciye burs vermek, veriyoruz. Şimdiye kadar yetmiş sekiz tane uluslararası sempozyum düzenledik. Vakıf yayınlarla şimdiye kadar dört yüz yirmi dört eser yayınlamış olduk. Bir yirmi kişilik bir personelle bu faaliyetlerimizi sürdürmeye çalışıyoruz. Vakfımızın başka şehirlerde şubeleri yok ama kontak ve çalıştığımız gönüllü arkadaşlarımızla her şehirde olmaya çalışıyoruz. Yani Arnavutluk'taki ihtiyaç sahibinin bir tarafta yardımları aynı yardımlara ulaştırmaya çalışırken bir tarafta da akademik çalışmalarımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Tabii bu çalışmaları yaparken tamamen Arnavutluk'ta yapılan bu çalışmaların destekler, desteklerini de ya Türkiye'deki vakıflar, Türkiye'deki iş adamları, Türkiye'deki devlet kurumları ya da Türklerin Avrupa'da kurmuş oldukları vakıf ve derneklerin desteğiyle bu çalışmalar yürüyor. Ben kendilerine sizin vasıtanızla teşekkür etmek istiyorum. Cenab-ı Allah razı olsun onların yapmış olduğu desteklerde. Bu şekilde inanıyoruz ki hem Arnavutluk'taki Müslümanların Türkiye'de gelen yardımlarına ulaştırma noktasına bir aracılık vazifesi üstlenmiş durumdayız. Ama en önemlisi de bu çalışmalarda hem burada olanlarını Türkiye'deki kardeşlerimizin önemlisinden hem de oradan yapılan çalışmalar buraları yayınlamak, buralarda getirmek buradaki insanlarımız için de çok önemli çalışmalar olduğunu kanaatindeyim.
Çok güzel özetlediniz abi gerçekten. Şimdi Balkanlarda biliyorsunuz değerli izleyenler çok fazla köprü vardır. Özellikle ecdat yadigarı köprüler. Böyle görünce hem içimiz açılır hem de deriz ki ya zamanında buralarda çok güzel işler yapılmış. İma ihya faaliyetleri olmuş. Köprü bir metafor gibi sanki burada. Yani sizin çalışmalarınız da bir köprü vasıtası, vesilesi görüyor diyebilir miyiz?
Aynen bizim hedefimiz o yönde. Tabii metafor olarak, çünkü Tiran'dan İstanbul'a veya Tiran'dan İpsala'ya bir köprü inşa edecek yok. Keşke olsa. Ama bu yaptığımız çalışmalarla metafor olarak biz buradaki köprünün bir ayağını sağlamlaştırmaya çalışıyoruz.
Ne kadar da güzel yapıyorsunuz bunu. Şimdi sizin tabii buradaki faaliyetleriniz mu-, yani muhtemelen bir evveliyata dayanıyor. Yani bir şeyden etkilendiniz. Belki Türkiye'de gördüğünüz ya da Türkiye'de okuduğunuz dönemde ben Arnavutluğa gideceğim ve burada şu çalışmaları yapacağım diye bir niyet ettiniz. Ama hakikaten yani gönüllü olarak da bu işi sürdürmek çok önemli. Ne kadar profesyonel de olsak, ne kadar büyük kurumlarda, güzide kurumlarda da faaliyet göstersek sonuçta ailemizle, kendimizle hizmet ederek hayatımızı sürdürmeye gayret ediyoruz. Bir vakıf çalışmasından bahsediyorsa. Sizi gerçekten bu işlere iten şey ne oldu Mete abi?
Azizim, çok teşekkür ediyorum. Bizim bu yola iten evvela Cenab-ı Allah'ın çizmiş olduğu kader olduğunu inanıyoruz. Ama bin dokuz yüz doksan iki yılında komünizm yıkılmışken ilk kez Arnavutluk'tan öğrenci alan Türkiye Cumhuriyeti'nin Diyanet İşleri Başkanlığı oldu. Ben de diğer, diğer arkadaşlar gibi o kontenjana dahil oldum ve Türkiye'de okumaya geldim. Tabii biz Türkiye'ye okumaya geldiğimizde niyetimiz dinimizle öğrenelim. Çünkü köken olarak, aile olarak benim rahmetli dedem hafızlarından, bu ülkenin hafızlarından ve onun babası Osmanlı ordusunda Yemen'de şehit olmuş olan bir kimseydi. Dede yetim olarak büyüdüğüm için dedemin devamlı söylediği sözler işte dinimizi öğrenip ve yaşamamız gerekiyor. Bir de şöyle bir husus vardır. Türkiye kapalıyken bize, yani Arnavutluk'ta komünizm sistemi varken Türkiye hakkında kitaplarda yazılan birçok nahoş ifadeler yer alıyordu. Fakat evde rahmetli dedemin anlattığı çok değişik ifadeler vardı. Sonra bu fırsat olunca ben de geldim Türkiye'de kendimi bulduğumda devletin anlattığını yüzde sıfır nokta sıfır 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 bir hiç bulamadım o ibareler. Ama rahmetli dedemin dediği de yüzde altmış, yüzde yetmiş civarında. Yüzde otuzu, yüzde kırkı civarında onlar da kaybolmuş. Velhasıl bizi iten din öğrenme isteğimiz, ama bununla beraber Türkiye'deki çalışmaları görünce tabii biz de çok etkilendik. Her gördüğümüz faaliyetlerde inşallah Allah nasip eder dönersek bunu Arnavutluk'ta nasıl yaparız diye o zaman düşünmeye başladık. Tabii bunun En çok emeği bizi yetiştiren hocalarıdır. Marmara ile okurken mesela ilk tercüme faaliyetlerine iten bizim bir hocamız vardı. Kudusi Yavuz hocamız. O ilk kez Avrupa'da Osmanlı Mimari Eserleri kitabını, Ekrem Hakkı Ergüden'in kitabını dersi anlatırken bana Arnavutluğunu sen anlatacaksın deyince bir şartla anlatma hakkını veriyorum. Arnavutça çevirip de bastıracaksın diye ilk çalışma tercüme işlerinde iten o oldu. Tabii diğer faaliyetlerde diğer hocaların e, katkıları oldu. Velhasıl devamlı biz Türkiye'de okurken orada yapılan, yapılan çalışmaların verimliliğini görünce ülkemize döndüğümüzde bunlar nasıl yaparız, nasıl ederiz düşüncesiyle büyüdük. Öyle kendimizi yetiştirdik. E, nihayet bin dokuz yüz doksan dokuzda okul bittiğinde döndüğümüzde yavaş yavaş o düşüncelerimize kağıda düş, yazmaya başladık. Ve iki bin altıda şu anda görmüş olduğunuz bu kurum ortaya çıktı. O gün bugün bu çalışmalarımıza devam ettiriyoruz. Yani bir, ilk başta kader diyelim, ikincisi çevre ve özellikle hocaların verdiği bilgiler, bizi yetiştirdikleri tarz, ama bunun temelinde rahmetli dedemin anlattığı, rahmetli dedemin aile terbiyesi ve aile derslerine kaynaklandığını kanaatindeyim.
Ne kadar güzel. Yani kader dediğiniz abi zaten kaderde gayrete aşıktır. O yüzden sizin gayretleriniz de inşallah kaderimizin daha da güzel olmasına vesile olur. Osmanlı eseri demişken değerli izleyenler, şu an arkamızda bulunan tabloda Tiran'ın eski bir fotoğrafını görüyoruz değil mi abi?
Evet, bin dokuz yüz otuz yedide Tiran'ın eski fotoğrafı bu. Tiran Meydan'daki eski fotoğrafı. Ethem Bey Camii, Saat Kulesi, bu karşıdaki görünen minareler bugün sadece bir tanesi mevcut. Ethem Bey'le ve Aga. O diğerleri hiç mevcut değil. Fakat bu görünen binalar Osmanlı çarşısıydı. Şu anda bunun üzerinde bir milli kütüphane var, bir opera binası var, bir park var. Parkın e, kenarından da bir e, halveti dergahı var. Tabii eskisi gibi değil. Şu anda doksan yılından sonra inşa edilmiş küçük bir halveti dergahı var. Ama tamamen Osmanlı'nın eski çarşısı, yani Bosna Hersek'teki Türk çarşısı dediğimiz, Üsküdar dediğimiz Arnavutluk içinde, Tiran içinde buradaydı ama bin dokuz yüz elli üç yılında yıkıldı.
Evet, yani aslında bunu da şu yüzden sormak istedim size abi. Hani Arnavutluğa geldiğinizde, Balkanlara geldiğinizde yabancı bir ülkeye geldik hissi tabii ki olur. Sonuçta pasaportla geliyoruz, yurt dışına çıkıyoruz ama bir tarafıyla bizim köken olarak, bağlılık olarak çok ortak zeminde buluştuğumuz bir coğrafyaya geliyoruz. Yani Mehdi abiye ben şunu diyemem, abi sen yabancısın diyemem. Belki benden daha aşina çünkü kültüre, benden daha aşina belki geleneklere, göreneklere. E çünkü beş yüz elli yıla yaştım, beş yüz elli yıla yakın bir ortak mazi var.
Ve bu ortak mazi dedenizden size intikal etmiş. Şu an Alsar Vakfı'nda faaliyetlerde kendisine yer buluyor. E, çok teşekkür ederiz abi.
Ben de teşekkür ederim ama kesinlikle biz birbirimize yabancı değiliz. beş yüz elli sene beraber yaşamak yabancılık kesinlikle ortadan asırlar önce kalkmış. Fakat bize uzak kılan, bizi birbirimizle yabancı olarak şey yapmaya çalışan komünizm dönemiydi. O da çok şükür yıkıldı. Şu anda daha daha yakınız. İnşallah ileride daha daha yakın oluruz.
Evet, sen yakınız dedikçe abi şöyle geldim sana doğru zaten. Gördüğünüz gibi değerli izleyenler. Evet, Mehdi Gurra'ya çok teşekkür ediyoruz. Alsar Vakfı'ndayız ve Rumeli Saati devam ediyor. Efendim Mehdi abi bize yayınlardan bahsetti, güzel eserlerden bahsetti. Tabii ki bizler de sizlerle bunları paylaşmak istedik. Şu an e, Alsar Vakfı'nın yayın evinin ve kitapların sergilendiği yerdeyiz. Burada çok güzel kitaplar. Özellikle Balkan tarihini, Arnavutluk tarihini ve tabii ki de e, Türklerin ve Balkanların hani iç içe geçmiş bir yapıda olduğunu söylüyoruz ya. Onun en güzel örneği olacak eserlerin sergilendiği yerdeyiz ve yanımızda da Mehdi abi var. Abi çok güzel kitaplar görüyoruz burada. Çok önemli eserler görüyoruz. Sizden dinlesek bu çalışmalar nasıl başladı, nasıl gidiyor?
Evet, e, biz vakıf olarak e, bu işe başladığımızda mutlaka yaptıklarımızı yayınlayalım diye karar aldık yönetim kurulu olarak ve daha sonra iki bin sekiz yılında bir yayın faaliyeti başlasın diye e, kararlaştırdık ve şu anda Alsar Vakfı'nın bünyesinde e, Alsar Yayınları diye bir yayın evi bulunmakta. Bu yayın evimizde e, biz şimdiye kadar dört yüz yirmi dört eser yayınlanmış bulunmaktayız. Bunu kurduğumuzda e, niyetimiz, hedefimiz şuydu. Bir, e, Arnavutluk'taki tarihçilere e, yeni kaynak, e, komünizm zamanında e, yasak olan kaynakları günümüzde e, yayınlamak için onlara yeni kaynak oluşturalım diye. Yayınlarımızın e, bir bölümü tarih, bir bölümü dil üzerinde ve bir bölümü dil e, üzerinde, bir bölümü de din üzerinde. Tabii burada e, yapmaya hedeflediğimiz kaynak eser dediğimizde mesela biz Arnavutluk'ta e, İslami Yayınları komünizmden evvel, yani bin dokuz yüz on ikiden bin dokuz yüz altmış yedi yılına kadar, din yasaklanana kadar İslam dinini tanıtan e, kitapların nelerdir, bunlar nerede bulunur diye sorduk kendimize ve bununla ilgili bir, bir bibliografya hazırlattık. Arnavutluk Milli Kütüphanesi'nde bulunmakta olan Latin harflerle yazılmış olan tüm İslam dinini anlatan kitapların bibliografyasını yayınladık. Orada bu çalışmayı yürütürken gördük ki bin sekiz yüz seksen sekizden iki bin bir yılına kadar olan tüm eserlere ulaştık ve çok güzel bir, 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 bir bibliografya ortaya çıktı. Mesela bu bibliografyada şeyler, e, araştırmacılar sadece bir katalog değil, e, indeksini de koyarak ve daha sonra iki tane indeks yaparak bir müelliflere göre bir de konulara göre bu araştırmacılara e, şey yapsın diye, yardımcı olsun diye yayınlarımız e, başlattık.
Hı hı.
Tabii bu başlattığımız yayınlarla beraber, evet, bu başlattığımız yayınların yanında bizim yaptığımız çalışmalar e, sadece Arnavutça değil, e, daha güvenilir ve daha e, anlaşılır ve daha e, şeylere, e, araştırmacılara daha e, fazla yardımcı olalım düşüncesiyle iki dilde yaptığımız yayınlarımız oldu.
Ben şöyle göstereyim bir taraftan değerli izleyenler.
Üç dilde yaptığımız yayınlar oldu. Mesela Osmanlıcadan e, Arnavutluk üzerinde yaz, yazılmış olan bin dokuz yüz doksan ikide Ali Galip e, diye bir zat e, gelmiş buralara, e, gezmiş ve Ali Galip e, Sultan Abdülhamit için bir rapor hazırlamış.
Hmm.
Balkanlarda ve Arnavutça'nın konuşulduğu coğrafyada o raporu e, Nadir Kütüphaneler e, Eserler Kütüphanesi'ne ulaştık ve onu Arnavutça'ya kazandırdık. Ama sadece e, Arnavutçasını yayınlamadık. Osmanlıcasını, Türkçesini, e, İngilizcesini ve Arnavutçasını bir e, arada şey yaptık. E, hem e, Türkçe konuşanlar istifade etsin, hem İngilizce konuşanlar istifade etsin ama e, kaynakta e, orijinali de olsun, olur ya bir hata yapılmış. O hatayı da eğer e, tercümede bir hata varsa orijinalini de koyduk.
Hı hı.
Mesela şu eseri <clears throat> bu şekilde e, şey yaptık. Mesela adam e, Arnavutluk ve Arnavutlar durumları hakkında tarih demiş.
Hı hı.
Ali Galip Efendi e, bin dokuz yüz ikide, bin dokuz yüz ikide yayınlamış onu ve eserin bu şekilde şey yaptık. Yani Os, Os, Osmanlıca, Osmanlıcası, e, transkripti, Türkçesi, Arnavutçası ve İngilizcesini bu şekilde yayınlamış olduk.
Şöyle kameraya doğru da gösterebiliriz abi.
E, İcatlar ve Keşifler diye bir esere ulaştık. Mesela bunu da aynı şekilde yayınladık. Yani sadece e, şey değil, sadece Türkçe değil, e, sadece Arnavutça değil ama Osmanlıcasını, Türkçesini, İngilizcesini ve transkriptini e, bir araya koyarak, yani araştırmacılar açısından daha daha güvenilir olsun diye e, yapmaya çalışıyoruz bu tip çalışmaları. Tabii burada e, yaptığımız yayınlarımız arasında bir de tıpkı baskılarına çok önem veriyoruz. Mesela Arnavutluk tarihçileri diyorlar ki e, Osmanlı bize e, Arnavutça konuşmamıza müsaade etmedi. Ki bu konu e, gerçek olan bir konu değil. Biz bunu gerçek olmadığını bir kere e, eğer öyle olsaydı günümüzde bir Arnavutça diye bir dil kalmazdı. İkincisi e, bununla ilgili mesela Sultan Abdülhamit e, döneminde Şemsettin Sami bizzat kendisine e, Arnavut alfabesini yazmış ve kendisine Sultan Abdülhamid'e takdim etmiş. Mesela biz bunu bu esere ulaştık. Orijinali gibi böyle kadifeden yayınladık ve ayrıca bu kitabın tamamen içeride olduğu gibi bugün bir Arnavut yüzde doksanını bunu çok rahatlıkla e, şey yapabiliyor, okuyabiliyor.
Anlayabiliyor.
Ve bir ön sözle dedi ki bu Sultan Abdülhamit'in yani Devlet-i Osmaniye'nin bütçesinden yirmi bin adet basıl, bastırılmış ve dağıtılmış bölgede. Ve bunun orijinaline ulaştığımızda dedi ki bu sadece bunun değil, ayrıca bunun Arnavutça ve Arnavutça ve günümüzün Arnavutçasını ve e, eski Arnavutça'da yayınlayalım. Yani hem böyle tıpkı baskı yaptık hem de iki dilde şey yaptık. Mesela bu kitap e, o demin gösterdiğimiz kitabın bir sayfasında eski Arnavutçası, bir sayfası e, günümüzün Arnavutçasını. Yani böylelikle araştırmacılara net kaynak e, göstermiş oluyoruz ve bunlar tabii ki Arnavutluk tarihi yeniden yazılıyor. Eserlerimizin birçoğu şu anda kaynak olarak e, şey yapıyor, e, yer kullanılıyor, yer almakta.
Kullanılıyor.
Bununla beraber Arnavutluk'ta e, tarih e, konuları hakikaten e, özellikle Türkiye ile ilgili olan bölümler, e, buradaki bazı tarih, tarihçiler kanaatimce bilgisizlikten, kaynaksızlıktan e, kaynaklanıyor ama tabii aralarında yani kasıt e, arayarak e, yayınlayanlar var. Tamamen bir işgalci e, e, ruhuyla yazılan bir takım şeyler var, bir takım eserler var.
Balkanların tarihini, Arnavutluğun tarihini çalışmak istiyorsunuz. Birçok alanda size kaynak olacak eserler burada basılmış. Hem de tek dilde değil, üç dilde yapılmış. Yani hani kaynağı doğrulamak da bu açıdan mümkün oluyor.
Yani evet, bu bize biraz külfettir aslında, yani iki dilde, üç dilde yayın yapmak ama e, gerçeğine e, baktığımız vakitte en kolay şekilde araştırmacı e, kitabın aslına nasıl ulaşılır, nereden bulurum diye demesin diye ellerinden önüne koyuyoruz ki hem orijinaline baksın hem de tercümeye baksın. Ondan sonra kendi kanaatini oluştursun.
Tabii Arnavutluk'ta e, yapılan bu çalışma, bir tarafta da biz bir proje başlattık. Arnavutluk'ta e, mimari yapılarla ilgili bir seri yayınlayacağız. Ülkemizin iki bin on beş yılından bu yana yeni bir yapılanmaya gidildi. Ülkede eski ilçe e, belediyeleri vardı. Onlar kalktı ve ülke şu anda altmış bir belediyeden oluşmakta. Her belediye sınırları içerisinde bulunan tekke, türbe, han, hamam, kilise, kale, köprü e, tamamen onları Osmanlı zamanlarından kalmış olanları ve doksan yılından sonra yapılmış olanları bir istatistik tarzına çok bilgiye dağılmadan, çok te-, teferruata dağılmadan araştırmacılar eğer A Camisi'nden veya A Köprüsü'nden bir çalışma yapacaklarsa veya A Kilisesi'nden bir çalışma yapacaklarsa biz sadece bir katalog, katalogdan çok az e, geniş olan e, bilgi e, veriyoruz ki onlar da e, gitsin araştırmasını yapsın. Mesela bu Berat kenti ile ilgili, Berat kentinde bulunan tüm eserleri, cami, kilise, han, hamam, köprü, kale ne varsa bu şekilde e, yayınladık ve bunların çok küçük e, tarihi bilgilerle e, koyduk ki araştırmacılar bu hususta kendi araştırmalarını şey yapsınlar ve istifade etsinler ve e, bu çalışma bu Berat'la başlandı.
Hı hı. İstifade etsinler.
Şu anda çok yakın tarihte İşkodra e, çalışılmakta.
E, sayfalara basılan ürünlerin gerçekten artık eskiye oranla rağbeti düştü. Bunu biliyoruz ama her zaman asıl olan kitaptır. Asıl olan bu güzel kitap sayfalarının kokusunu duymaktır, almaktır ve kaynak gösterecekse kaynağını bizzat kendisinden bulmaktır. O anlamda çok çok kıymetli bir e, çalışma yapıldığına burada şahit olduk. Ben de etkilendim. E, kaldı ki e, az önce Mehmet abi bahsetti. Yani biz ortak kültürün aslında parçasıyız diye. E, çok uzaklarda aramaya gerek yok. Yani bir Arnavut kökenli olan e, İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u da tanımayan yoktur.
Tabii.
Ve kendisi de aslında hani bu kültürün en önemli temsilcilerinden biri olmuş ve onun da burada Safahat eserini görüyoruz. Yani çeviri kitaplar da var aynı zamanda.
Evet evet. Çeviri kitaplar da var. Ee, şimdi e, vakıf olarak biz e, yine akademisyenlerle değişik konularda e, sempozyumlar, seminerler e, yapmaktayız ve bu sempozyumların bildirilerini de yayınlıyoruz. Mesela e, yıllar önce yaptığımız Arnavutluğun e, dinin yasaklanması ile ilgili bir sempozyum yapmıştık. E, o sempozyumda e, bu dinin yasaklanmasını bildirilerini üç dilde yayınladık. Arnavutça, Türkçe ve İngilizce olarak. Bu da yeni bir kaynak. Yani ne olmuş, neden Enver Hoca zamanında dinler yasaklanmış, bunlar ne, neden şey olmuş? E, tüm buradaki araştırmacılar yeni kaynakları araştırarak ve arşivde e, daha önce bilinmeyen, daha doğrusu ulaşılmasına müsaade edilmeyen kaynaklara ulaştırıp böyle makaleler şeklinde onlara da yeni bilgi sunmaya çalışıyoruz. Ee, Vakıf Müessesesi'nin uluslararası sempozyum bildirilerinde yayınladık. Bu kitapta hakikaten çok önemli bir kitap ve güzel bir çalışma oldu.
Konya Selçuklu Üniversitesi ile beraber yaptıydık bu çalışmaya ve bir kitabını Arnavutça'ya, sadece Arnavutça yayınladık. Bu da sadece Türkçe yayınımız. Tabii Arnavutluk'ta Türkçe kullanılıyor ama gelen dostlarımız yurt dışındaki Türkçe bilenlere sunmak üzere ve kütüphanelere ulaştırmak üzere Türkçe yayın, sadece Türkçe yayını yaptık. Biliyorsunuz Arnavutluk güneyinde Çameriye diye bir bölge var. Bu Çameriye bölgesinde bin dokuz yüz kırk sekiz yılında çok büyük katliam yapılmış. Yani bin dokuz yüz kırk altıda başlayıp bin dokuz yüz kırk sekizde <clears throat> sonuçlanmış. Bölgede e, Yunanistan sınırları içerisinde yaşayan Müslüman Arnavutları bir bölümünü Arnavutluğa sürmüşler, bir bölümünü de Türkiye'ye, İzmir'e e, sürmüşler. Türkçe yazılmış olan bir eseri e, Doktor Berna e, Türk Doğan Uysal e, Çameriye Soykırımı kitabını hem Arnavutça'ya kazandırdık hem de Türkçe ile beraber yayınlamış olduk. Bununla ilgili başka çalışmalarımız da sürüyor, e, devam ediyoruz ve bu konuda yakında Arnavutluk Devlet Arşivinde bulunan e, iki dosyaya ulaştık. sekiz yüz elli e, sayfalık bir kitap e, birinci cilde, ikinci cilde, e, ikinci cilde de altı yüz elli sayfalık bir kitap yayınlayacağız. E, orijinal belgenin orijinalini verip özetini Türkçe, Arnavutça ve İngilizce olarak onu yayınlayacağız. Yeni evrak çıkarsa ne kadar Arnavutça ve diğer dillerde kazandırırsak gerçek dostluğumuzu, gerçek ilişkilerimizi, gerçek olan biteni o şekilde anlamış olacağız. Dolayısıyla biz kurum olarak da Osmanlı belgeleriyle ilgili seriler de düzenliyoruz ve bunu düzenlemeye de devam edeceğiz. Osmanlı arşivinde bulabildiğimizi e, inşallah Arnavutça'ya yayın, yayınlaştıracağız, e, bastıracağız ve buradaki okurlar özellikle araştırmacılara e, sunmuş olacağız.
Burada yani yayıncılığın, burada eser çıkarmanın, eser sahibi olmanın önemi ne kadar büyükse bunu sürdürmek de o kadar önemli ve o kadar dertli bir hikaye. Zaten e, Alsar Vakfı'ndan Mehdi abi bahsetti. Çalışmalar çok kapsamlı. Bu kapsamlı çalışmaların içerisinde belki de en kapsamlı olacak çalışmalardan biri de yayıncılık. Yayıncılık ölmesin, yayıncılık böyle güzel eserlerle devam etsin isteriz bizler de bir yayıncı olarak diyelim. Ve tekrar teşekkür ederim sizlere. Rumeli Saati devam ediyor.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Biz neredeysek siz oradasınız.
Bekliyoruz, gel.
Hocam kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Müsaade var mı?
Tabii.
Dersinize ziyaretçi kabul ediyor musunuz? Nasılsınız hocam, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de teşekkür ederiz. Arkadaşlar nasılsınız? Süper gözüküyorsunuz maşallah sizlere. Hocam kolay gelsin. Ee, sizi tanımak isteriz.
Sağ olun, hoş geldiniz. Sefalar.
Türkçe dersleri nasıl gidiyor? Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Ee, Mahmut Sami Çalışkan ben. <clears throat> Türkçe öğretmeniyim. Türkiye'den geliyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı eğitim müşavirliğinde görev yapıyorum. Milli Eğitim Bakanlığı ile Alsar Vakfı arasındaki protokol kapsamında Alsar Vakfı'nın e, kurslarında çocuklara Türkçe öğretmeye çalışıyoruz. Türk kültürünü ve Türkçeyi sevdirme niyetiyle geldik buraya.
Elimizden geldiği kadar hem öğretmeye hem sevdirmeye çalışıyoruz. Çocuklardan da anlaşılacağı üzere severek geliyorlar, öğrenmeye çalışıyorlar. Umuyorum ileride Türkiye'de hem eğitimlerini devam ettirecekler, üniversite eğitimlerine devam edecekler. Hem de akabinde burada döndüklerinde aktif hayata katılacaklar ve Türkiye sevdalısı, Türk kültürünü bilen insanlar olarak hayatlarına devam edecekler.
Evet hocam, teşekkür ederiz tekrardan. Ee, biz de bu vesileyle değerli izleyenler Rumeli Saati'nde e, çok güzel bir e, sınıfı görmüş olduk. Hocam sağ olsun dersini kabul etti bizleri. E, Türkçemiz, Türk kültürü anlatılmaya, öğretilmeye devam ediliyor. Şu an Alsar Vakfı'ndayız. Arnavutluk'tayız, Tiran'dayız ama biliyoruz ki dünyanın çok farklı yerlerinde de, yani sizlerin olduğu, yani bizlerin olduğu yerlerde de bu kültür yaşatılmaya, aktarılmaya gayret ediliyor. Emektar öğretmenlerimiz ve böyle güzel çocuklarımız vesilesiyle diyelim ve Rumeli Saati'nden şimdilik sizlere veda edelim. Tekrar görüşmek üzere hocam. Bugün kapanışı burada beraber yapıyoruz. Şöyle hep birlikte kameramıza el sallayabiliriz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.